İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Bir genci terörist sanıp öldürmenin tarifesi on yıl. Yılmaz Öztürk, değil işlemek, hiç bilmediği bir suçtan ötürü ve yalnızca o saatte orada olduğu için evine doğru yürüdüğü sırada dur ihtarında bile bulunulmadan polis tarafından arkasından ateş edilerek öldürüldü. yirmi yaşındaki Öztürk'ün vurulduktan sonraki ilk ve hayattaki son sözü şu oldu. Abi ne yaptınız? Sahi ne mi yaptılar? Simit işçisi Öztürk'ü suçlu çıkarmak için çöpte buldukları sol örgütün dergisini yanına koydular. Üzerimize el yapımı patlayıcı fırlattı dediler. Sis bombası attı dediler. Silah sıktı dediler. Küçük Armutlu'daki cinayetin üzerinden altı yıl geçti. Polise verilen ceza geçen ay Yargıtay'da onandı. Ne kadar mı? on yıl. Öztürk yirmi Şubat iki bin on altı günü çalıştığı simit üretim merkezinden çıkıp mahalleye geldi. Arkadaşı Ö A ile Hisarüstü'nde bira içtiler. Saat yirmi ikide Küçük Armutlu'ya döndüler. Ertesi gün kız arkadaşlarıyla buluşmak üzere sözleşerek ayrıldılar. Ö A üç dakika sonra iki el silah sesi duydu. Asker eğlencesidir diyerek eve doğru yürümeye devam etti. Yolda bir gence rastladı. Genç, abi polis birini vurdu, buraya doğru geliyorlar dedi. Ö A meraktan geri döndü. Yerde birisi yatıyordu. İyice yaklaştı. Öztürk'tü. Öztürk, Ö A ile vedalaştıktan sonra evinin bulunduğu sokakta yürürken M U da kız arkadaşıyla konuşmak için bahçeye çıkmıştı. O an silahlar patladı. üç dört metre ileride bir kişi yere düştü ve ah diye bağırdı. M U yaralının yanına koştu. Üç polis geldi. Polisler yüzü koyun yatan Öztürk'ün numara yaptığını sanarak ve dürterek kalk lan bayılma numarası yapma dedi. Öztürk zorlukla abi ne yaptınız ben işten geliyorum dedi. Polisler Öztürk'ün tişörtünü kaldırdığında mermi deliğini gördü. M U adam işten geliyormuş niye vurdunuz diye çıkıştı. Polis karakolu bombaladılar. Onu vurmasam o bizi vuracaktı dedi. Üzerinde bir şey yok nasıl vuracaktı diye itiraz etti M U. H K ise evinin önünde sigara içerken Öztürk'ün sakin şekilde geçip otobüs durağına yürüdüğünü görmüştü. Öztürk on beş yirmi metre gitmişti ki polis dur ihtarında bulunmadan iki el ateş etti. Yanındaki polise dönüp vurdum abi dedi. Polis tutanağına göre saat yirmi iki ellide Fatih Polis Merkezi'nin bulunduğu sokak girişinde sloganlar duyuldu. Sonra kıvılcım çıkaran maddeler atıldı. Polis Y H ve üç arkadaşı zırhlı araçla takibe başladı. Y H ifadesinde şunları söyledi. Şahıs bana cisim attı. Cisim arka tarafıma düşerek patladı. Havaya doğru bir el ateş ettim. Patlamanın etkisiyle sendeledim. Aramda otuz metre vardı. Önde gidenin düştüğünü, silahını düşürdüğünü gördüm. Arkadaki silahı aldı ve kaçtı. Y H savcılıktaysa üzerlerine sis bombası atıldığını, sendelediğini ve elindeki silahın ateş aldığını ileri sürdü.
Kamera kayıtlarında beyaz ayakkabılı bir şahsın koşarak ilerlediği ifade ediliyordu. Oysa Öztürk'ün ayakkabıları siyah. Elinde barut artığı yok, suç kaydı yok. Bu arada polis D H K P C'nin yayın organı olduğu ileri sürülen Yürüyüş adlı dergiyi çöpten çıkarıp poşete koydu. Dergi Öztürk'ün örgütle ilişkilendirilmek için kullanılacaktı. Halbuki Öztürk siyasi protestoya bile katılmamıştı. Y H hakkında İstanbul on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten yaralama sonucu ölüme sebebiyet vermekten dava açıldı. Polis tutuksuz yargılandı. Dava iki bin on yedi yılında bitti ve on yıl ceza verildi. Bu karar geçen on iki Mayıs günü Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nde onandı. beş üyeden Turgay Ateş muhalefet şerhi koydu. Ateş'e göre Y H, Öztürk'ün arkasından ateş ederken vurabileceğini öngörebilecek konumdaydı. Tetiği kasten çekmişti. Kusur, tedbirsizlik, dikkatsizlik ve acemilik yoktu. Silahın niteliği, atış mesafesi ve hedef alınan bölgesi dikkate alındığında yaralama kastıyla da hareket etmemişti. Düğünde havaya açılan ateşte pencereden bakan ya da eğlenenlerin birinin ölmesi halinde bile olası kastla öldürmekten ceza veriliyor. Ateş, sanığın maktulü vurabileceği öngördüğü, buna rağmen eyleminden vazgeçmeyip neticeyi kabullendiği, umursamadığı ve maktule doğru ateş ederek sırtından vurup ölümüne neden olduğu olayla olası kastla hareket ettiğini düşünmekteyiz. Polis, dokuz milimetre çapındaki tabancayla otuz metre mesafeden kaçtığını gördüğü maktule ateş ederken yaralanabileceğini değil, ölebileceğini öngördüğü hususunda hiçbir tereddüt olmayacağını düşünmekteyiz. Yargıtay birinci Ceza Dairesi hakimin görüşüne katılmış olsaydı polis hakkında yirmi yıldan yirmi beş yıla kadar hapis verilecekti. Şimdi ceza on yıl. Yatarı, infaz indirimini ve denetimli serbestliği de sayarsak kafa dinleme kabiliğinde bir süre kalıyor elde. Aynı mahallede Öztürk'ten birkaç ay önce on sekiz Ekim iki bin on beşte evindeki arama sırasında yirmi beş yaşındaki Dilek Doğan da polis kurşunuyla öldürülmüştü. Polise verilen ceza altı yıl üç ay. Böylesi bir adalet tarifesi sola sempati beslemekten, iktidar karşıtı mahallede yaşıyor olmaktan ileri geliyor. Radikal örgütlerin varlığı ve eylemselliği mahalledeki her sakininin olağan şüpheli sayılmasına gerekçe gösteriliyor. O sokaklarda hayat dediğin kitlesel ve müebbet bir gözaltıdan fazlası değil. Resmi güçlerin sorumsuzca tetiğe basması, ceza almayacaklarına ve tutuklanmayacaklarına ilişkin sonsuz güvenden kaynaklanıyor. Nitekim Öztürk'ün failleri korunuyor.
C H P'deki istifanın perde arkası. C H P İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu'nun eski eşi Özge Pomem'le Pomem'in de Erdoğdu'nun yeni eşi olan C H P Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Tuğba Torun'la aralarındaki ses kayıtları Türkiye gündemine bomba gibi düşmüştü. Bir gün sonra yani yirmi altı Haziran'da Erdoğdu'yla konuştum, istifa edecek misiniz sorusunu yönelttim, şu yanıtı verdi. Genel başkan veya parti yönetimi zor durumda bıraktığımı düşünürse hemen. O konuda bir çekincem yok ama şu an sağlıklı karar verecek durumda değilim. Bu görüşmenin üzerinden üç gün geçti. Dün Erdoğdu ve Torun istifa etti. İstifanın perde arkası şöyle. C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı yirmi yedi Haziran'da Erdoğdu ve Torun'u arayarak istifa etmelerinin beklendiğini bildirdi. Bunun üzerine Erdoğdu C H P liderinden randevu istedi. Dün için randevu verildi. Erdoğdu görüşmeye tek başına gitti. Eşi ve kendi adına hazırlanmış istifa dilekçeleri cebindeydi. Görüşmede Erdoğdu, C H P'nin daha çok yıpranmaması için istifa kararını verdiklerini anlattı. Çift bir süre siyasi inzivaya çekilecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.